Ürününüz var ve bunu yaşam stili halinde markalaştırmak istiyorsunuz. Esas önemli olan ona bir hikaye bırakmaktır. Artık normal ürün markalarının bir anlamı ve bir ifade ettiği bir yapı yok. Onun için mutlaka sizin hikayenizin olması lazım. Güçlü hikayeler güçlü markalar doğurur. Eğer siz çıkardığınız herhangi bir ürün içerisinde onun hikayesini çok iyi dile getirmiyorsanız ve onu şekillendirip müşterinize, topluma, marka olmak istediğiniz bütün alanlara doğru bir şekilde yapılandırmıyorsanız o zaman sorun var demektir. Mesela bir Ali Dayı dönerci hikayesi var. Küçücük bir tabelayla başlıyor. Tamamen bir araba, ufacık bir arabayla döner tezgahında küçük bir yapıda başlıyor ve devasa yer oluşturuyor ama hala o küçük tezgahta büyük dönerini takmaya başlıyor. Çevresinde belki yüzlerce dükkan var ama Ali Dayı'nın hikayesi o kadar güçlü ki sıralar oluşuyor, kuyruklar oluşuyor ve insanlar sadece orada döner yemek için gidiyor ve saatlerce beklemeye telesmiyor, saatlerce bekleyebiliyor, saatlerce döner almak için mücadele edebiliyor. Bazen bir tane saat markasına çok ciddi paralar verebiliyoruz. Yani normalde hepsi zamanı gösteriyor. Normal en uygun aldığımız bir saat markasıyla büyük markalaşmış saat markaları da aynı zamanı göstermesine bakmayarak biz ona ciddi bir bedel ödüyoruz ve o ciddi bedelle o markayı alıyoruz. Markalaşmaktaki en önemli etken sattığınız fiyatı ve satmak istediğiniz fiyatı konumlandıracağınız yer çok önemli. Siz kaça satmak istiyorsunuz ve o markanın içerisini hikayesiyle, yaşam tarzıyla oluşturabiliyor musunuz? Metroya bakalım. Alman markası, devasa mağazalar olan dünyada metro nasıl oluşuyor? Bir alan içerisinde insanları davet ediyor. Orada insanlar mallarını satmaya başlıyorlar. O başlayan mallarla beraber devasa büyük gross marketler oluşuyor. Siz ürününüzü nerede konumlandırıyorsanız orada fiyatı şekilleniyor. Mesela bu kupa bardağı düşünelim. Bu kupa bardak bir yere gittiğiniz zaman belki 1 manat, belki bir mağazaya gittiğiniz zaman 3 manat, belki çok özel bir mağazada, özel bir yapıda bu 10 manata satılıyor. Maliyete baktığımız zaman ne kadar fark ediyor? Maliyet çok fark etmiyor. Siz markanızı istediğiniz değerde satabilmeniz için mutlaka sosyal medyada o algıyı oluşturmanız lazım. Restoranlara bakalım. Yan yana dizili bir sürü restoran var. Gittiğiniz zaman birçok restoran sinek avlarken bir restoranda yer bulamıyorsunuz. Hatta sıra bekliyorsunuz.
Sıra beklemeyi ve orada bir story yapmayı, bir Instagram'da bir paylaşım yapmayı ve ben buradayım, bak ben bu markadayım, ben bu markadan oturuyorum, ben bu markayı kullanıyorum veya burada işte siparişlerimi buradan yapıyorum temasını oluşturmak için saatlerce sıra bekliyoruz. Edirne'de bir tane tavacı, ciğerci bir tavacı Aydın Usta var. Yanında bir sürü ciğerci var. Geçen gittiğim zaman onlarca ciğerci var ama tavacı Aydın Usta'nın önünde sıralar var. Bunlar kolay oluşmuyor arkadaşlar. History ile oluşuyor. Markalaşmakla oluşuyor. Onun algısıyla oluşuyor. Mesela en son dönemde hayatımıza giren Dubai çikolata. Yani ne kadar enteresan değil mi? Aslında normalde bakın historiye, yıllar önce Türkiye'de fıstık oranının yüksek olduğu birçok çikolata markaları var. Ama Dubai çikolatayı o kadar güzel lansman yaptılar ki insanlar al beni oluşturdu. Sosyal medyada büyük bir patlama oldu. Ciddi bir pazarlama oluştu. Yani sosyal medyanın son dönemdeki hayatımızda etkisi inanılmaz seviyede var. Markalaşmak için mutlaka sosyal medya doğru kullanılmalı ve o doğru markayla beraber hayat hikayesi doğru aktarılmalı ve doğru yapılanmalı. Benim oluşturduğum markalarda da ben o hikayeyi çok önemsiyorum. Yani bir bakkal dükkanıyla başlıyorsunuz, süpermarketler zinciri oluşturuyorsunuz. Veya işte bir üretim sahasına gireceksiniz. Küçücük bir ürün sahasıyla 10 metrekareyle başlıyorsunuz. Yüzlerce binlerce metrekare yapıyorsunuz. Bir mağaza açıyorsunuz. 18 metrekare bir mağazanın köşesiyle başlıyorsunuz. Ufak bir yapısıyla başlıyorsunuz. Sonra yüzlerce operasyonu, yüzlerce mağazayı şekillendirme imkanına sahip oluyorsunuz. Yani aslında normalde çıktığınız yolla geldiğiniz yolu müşteriye iyi anlatırsanız tarih yazarsınız ve hep akılda kalırsınız, hep de markalaşırsınız. Onun için mutlak surette ürününüzle yaşam tarzınızı ve hikayenizi birleştirmeniz ve yarınlara taşımanız lazım. Allah yar ve yardımcınız olsun. Kalın sağlıcakla.